Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah lekâne câet rusulü rabbina bil hakk. Ve kâlu elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazen inne rabbena legafurun şekur. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh'in Günyetu-Talibin İlim ve Esrar Hazinesi isimli eserinden kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Müridin edepleri burada tek tek ele almış. Müridin tek olarak edepleri. Mürid üstadına inanmalı, onu tasdik etmelidir. Memleketinde irşadı ondan uygun bir kimse olmadığına itikat edebilir ve Allahu Teala o müridi kabul edip kendi zatına olan hizmeti yanında mürşidine olan hizmetin sırrını muhafaza eder. Mürid için en iyi sözlerden başkası mürşidin dilinden çıkmamasıdır. Mürid mürşide muhalefetten çok sakınmalıdır. Çünkü mürşitlere muhalefet öyle bir öldürücü zehirdir ki, çünkü mürşitlere muhalefet öyle öldürücü bir zehirdir ki, onda umumi için zarar vardır. Açık veya ima ile de olsa muhalefeti terk etmelidir. Hal ve sırlarından hepsini ona söylemelidir. Yani mürşide karşı işlenen hatalardan dolayı o beldede deprem bile olabilir yani. Bunlar hep yaşanmış gerçeklerdir. Veya büyük felaketler olabilir. Deprem olabilir. Biz bunları çok yaşadık ve Facebook'ta çok paylaştım. Mesela Musa Topbaş Üstadımızı Sami Efendi Hazretleri vazifeli olarak Denizli'ye gönderiyorlar. 1976 depreminden önce Denizli'de. O zamanki Denizli vazifelisi Doktor Faik herhalde ismi, Menemenli. Ona diyorlar ki efendim sizi Denizli'nin en lüks, en yeni otelinde size yer ayırttık diyorlar.
Oysa Mürşid-i Kamil öyle otellerde orada burada misafir edilmez. Ali rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz Musa Topbaş Üstazımızı evinde misafir ederdi, kendi evinde ve sabaha kadar uyumadan başında beklerdi. İşte Ali Efendi'den önce Doktor Fahri abimiz onu Deniz'in en lüks otelinde misafir ediyor. Yani kardeş, yani biz evde de olsa şey yapardık falan demesine rağmen tabii önceden ayarlamışlar. Musa Topbaş Üstadımız denizden ayrıldıktan sonra o zaman Büyük Denizli depremi meydana geliyor. Yani bu tür şeylere dikkat edelim inşallah. Mürşid-i Kamil'in kalbini kırmak, ona karşı bir edep hatası yapmak, hakiki bir mürşidin bir takım afatlara, felaketlere sebep oluyor. Maalesef buna dikkat edelim inşallah. Mürşidinin kendi emrettiği şeyi mürşidinden başkasına söylememelidir. Müridin azametle amel ettiği bir işte ruhsatla amel etmek için mürşidinden izin istemek yahut Allah için terk ettiği, sakındığı şeye dönmek uygun olmaz. Çünkü bu durum tarikatta olanlar yanında büyük günahtır ve iradeyi fesheden işlerden sayılır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hibesinden, hediyesinden dönen kimse kusup da kustuğunu yiyen köpeğe benzer buyurmuştur. Mürid bir edepsizlik yapar ve mürşid de terbiye için ona bazı şeyler emrederse mürid bunları yapmalıdır. Mürşidin ima ve işaretle bildirdiği iş yapmada müridin eksik ve kusuru olursa mürşidi doğrusunu ona bildirmelidir. Ona tevfik, kolaylık ve kurtuluşa kavuşması için dua etmelidir. Müridin de o kusuru mürşidine bildirmesi lazımdır. Mürşidin edepleri. Biraz önce müridin kişisel edeplerinden bahsetmiştik. Şimdi de mürşidin kişisel edepleri. Bir önceki bölümde de müridin mürşide karşı edeplerinden bahsetmiştik. Bir önceki sohbette, fakat bu sohbette ayrı ayrı edeplerden bahsediyor. Mürşidin edepleri. Müridi terbiye etmede mürşidin üzerine vacipler vardır. Müridi nefsi için değil ancak Allah için kabul etmelidir. Din nasihattır hadis-i şerifi gereğince müridiyle bir arada bulunmalıdır. Mürid riyazete katlanırken aciz kalırsa ona şefkat etmeli, rıfkla yumuşaklık ve kolaylık göstermelidir. Mürşit müridini annenin çocuğunu terbiye etmesi gibi terbiye etmeli, onun kadar şefkat göstermelidir. Müridin terbiyesine önce kolay bir yolla başlamalı, takat getiremeyeceği şeyi anında ona yüklemelidir. Ağır ağır zora doğru gitmelidir. Mürşit, müridine en önce tabiata uymayı terk etmesi ve şeriatın izin verdiği şeyleri yapmasını emretmelidir. Böylece mürid tabiat bağından kurtulup şeriat bağıyla bağlanır. Sonra şey şey ruhsattan azimete geçip Maksattan birini kaldırıp yerine azimetle birini koymalıdır. Yani ruhsat ve azimet. Şimdi ruhsat yani kolayımıza gelen, nasıl kolayımıza geliyorsa öyle yaptığımız amellerdir. Azimet ise zor amellerdir. Mesela nedir? Sıcak yaz günlerinde nafile oruç tutmak gibi bu azimetli bir ameldir. Mesela yine çok soğuk kış günlerinde soğuk suyla abdest almaktır. İcabında sıcak suyla da abdest alınabilir ama nefsi terbiye etmek bakımından soğuk suyla kış günü abdest almak nefsi tezkiye bakımından iyidir. Bu tabi şey oluncaya kadar, nefis tezkiye oluncaya kadardır. Nefis tezkiye olduktan sonra bunların hiçbiri fark etmez. Yani istediğimiz şekilde amel edebiliriz. Bunlar tabi ileri derecede ders, manevi dersi ileri derecede olanlar bunları iyi bilirler. Yani manevi dersleri murakabelerde olanlar bu anlattıklarımızı daha iyi anlayabilirler. Fakat işin başlangıcında olanlar bu anlattıklarımızı anlamakta biraz güçlük çekebilirler. Eğer mürşit Allah-u Teala'nın müminlerden evliyası, sevgilisi, emin ve alimleri hakkında Allah-u Teala'nın yolunda yapıldığı gibi Allah-u Teala'nın nuru ve Allah tarafından verilen bir ve ihsan olan mükaşefe ve ilim, ilm-i ledünni sebebiyle mürid için işin başında mücahede ve azameti yapması gerektiğini anlarsa, yani böyle bildirilirse, o zaman müride mücahededen gerekli olan her şeyi emretmeli, müsamaha etmemelidir. Hatta müridin kuvvet ve iradesini harcamada kusur etmeyeceği, riyazetlerin en çetiniyle terbiyesine başlamalıdır. Çünkü üstadı müridin o riyazetin en çetini için yaratılmış olduğunu anlamıştır. Böyle olunca müridi hafif ve kolayına yüklemek ona hiyanet olur. Üstad hiçbir şekilde müridin parasından ve malından ve hizmetinden istifade etmemeli, faydalanmak istememeli, müridi terbiye etmede karşılık olarak Allah-u Teala'dan mükafat beklememelidir. Bilakis onu Allah-u Teala'nın emir ve hükmüne uygunluk ve yalnız Hakk'ın hediyesini kabul için onu terbiye etmeli, yetiştirmelidir. Zira mürid, mürşidi tarafından istek ve zorlanma olmadan gelmiştir. Belki de gelmesi tamamen kaderdir ki Allah-u Teala'nın müridi irşat ve hidayeti onu üstada göndermekle vaki olmuştur. Bu durumda o mürid Allah-u Teala tarafından güzel bir hediye olduğundan üstadın onu kabul etmesi, güzel terbiye etmek ve yetiştirmek ile ona ihsan etmesi lazımdır. İşte bu yüzden müridin mal ve hizmetinden faydalanılmaz. Ancak Allah-u Teala'nın emri ile ona hizmet ettirmek ettirme hakkında bildirmesiyle Allah-u Teala müridin kurtuluş ve ilerlemesini onun sebebiyle yaptığı ve onda mürşidi için pay ayırdığı malından getireceği şeyi kabul edebilir. Bu durumda redde lüzum yoktur. Bunu anlayabilmek için de vilayetin çok yüksek derecelerinde sahih keşif ve ilham sahibi olmak gerektiği buradan anlaşılmaktadır. Mürşit kendisi lazım olan şeyi müritlerden istemeden cidden çok sakınıp bu hususta Allah-u Teala'nın fiil ve kaderini gözetmelidir. Mürşit kendine arzu heva olan şeyde bulunmaktan kaçınmalıdır. Çünkü heva müridin hıfz ve tevfikini zayi eder. Mürşidin müridini himmetle terbiye etmesi, müritte bir kusur veya gevşeklik gördüğü zaman kalbinden mürid tarafından naibi menap bulunması lazımdır. Mürşidin müridin sırrını hıfzetmesi, Allah-u Teala'nın mevhibelerinden yahut ledünni ilim sebebiyle ince görüşle meydana gelen yahut müridin ona bildirmesi, anlatılması ile bilinen şeyi başkasına söylememesi, sırrını saklaması lazımdır. Müridin sırrını başkasına söylemesi layık değildir. Çünkü müridin sırrı mürşidi yanında emanettir. Nitekim seçilmişlerin kalpleri sırlar mezardır demişlerdir. Mürşit müridin rahatlama yeri, esrar hazinesi, sığınağı, barınağı olmalıdır. Müritlerine cesaret ve kuvvet vermesi, yollarında sağlam tutması, onlara yardımcı olması, onları tarikattan korkutup ürkütmemesi ve onlarla sohbet etmesi lazımdır. Mürşit müridin usul veya füruda dinin beğenmediği bir şeyini görürse gizlice nasihat etmeli, onu azarlamalı ve bir daha o şeyi yaptırmamalıdır. Yahut müridine iddia ettiği gibi hali görmezse yahut ameliyle ucup ettiğini görürse onu ucuptan korumalı, helakına sebep olmaması için hallerini kendisine az, ehemmiyetsiz ve kıymetsiz göstermelidir. Çünkü ucup amelini kendi beğenmek kulu Allah-u Teala'nın nazarından düşürür. Mürşit nasihatın bütün cemaate duyurulmasını isterse toplayıp hepsine söylemelidir. Öğrendim ki içinizde şöyle iddia eden, şöyle konuşan, şöyle şöyle halleri ve işleri yapan kimseler varmış demeli. Bununla ilgili kötü ve iyi şeyleri anlatmalı, hatırlamakla o şeyleri yapmaktan men etmelidir. Anlattığı şeyi bir kimse tahsis etmemelidir. Zira onu böyle tahsise nefret vardır. Mürid Mürşit müritlerine sert davranır, ağır söylerse, onların gizli şeylerini ifşa eder, ayıp ve kabahatlarını yüzlerine vurursa, kalplerinde mürşidini ve onunla sohbeti istemekten nefret doğar. Bu ise büyükler yoluna ve kalplerinde Allah-u Teala'nın veli kullarına karşı sevgi bulunanlar yanında töhmet olur. Bunun için mürşit böyle şeylerden çok sakınmalıdır. Bu hal mürşidi kaplar ve bundan kurtulamazsa bu durumda kendini irşat mansabından azlederek müritlerden ayrı kalıp nefsinin riyazet ve mücahedesiyle kendini terbiye etmek, olgunlaştırmak ve ahlakını güzel yapmakla uğraşmalı, halini düzeltecek bir mürşit aramalıdır. Çünkü böyle bir durumda onun mürşit olmaya salahiyeti olmadığından müritlerin Allah-u Teala'ya kavuşması yollarını kesmekten artık vazgeçmelidir. Tabi burada rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz Denizli vazifesi bazı mürşitler müritlerini cemal sıfatıyla yani tatlı dille, güzellikle terbiye ederler. Bazı mürşitler de celal sıfatıyla yani sert çıkaraktan terbiye ederler. Rahmetli Ali Ege Efendi öyleydi. Bir hata işlediğimiz zaman bizi çağırırdı. Her türlü hakareti yapardı. Ondan sonra biz tabii gözlerimizden yaşlar akmaya başlayınca abi işte biz senin kalbini kırmak için söylemedik. Senin hatanı düzeltmek için söyledik. Bir hata işlediyse kusura bakma gibi bizleri yumuşatırdı. Ve öyle eve varınca öyle bir füyüzat gelirdi ki bize, yani 30-40 yılda alacağımızı bir anda alırdık. Yani şunu demek istiyorum. Şayet burada mürşid-i kamil azarlarsa müridini hemen üzülüp kırılıp başka mürşid aramamalıdır. Burada Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri aramalıdır dese de biz öyle yapmayalım. Sabredelim. Mürşidimiz bizi azarlarsa bunun da bir hikmeti vardır diyelim. Başka kapılara gitmeyelim. Aynı kapıda sebat edelim. Sonu mutlaka hayra açılır. Bunu da unutmayalım inşallah. Tarikat kardeşleri ile sohbet. Böyle olanlarda sohbet, arkadaşlık, görüşmek, beraber bulunmak, onları kendine tercih etmek, onlara ikramda bulunmak, mürüvvet göstermek, onlardan meydana gelecek kusur ve kabahati affetmek, hizmet şartıyla onlarla bulunmak, yani hiçbirinin kendi hizmet etmesini istememek, onlardan birini kendi hizmet için çağırmamak, buna karşı hepsinin kendi üzerinde hizmet hakkı vardır. Onlara hizmet etmeye borçludur görmek ve haklarını yerine getirmekte kusur etmemek iledir. Bu Kardeşlerinin her söz ve işlerine uygunluk göstermek, onlarla bulunduğunda şuna buna karışmayıp daima kendi haliyle meşgul olmak, onlara mazeret beyan etmek, onlara muhalefet etmemek ve onlarla fena geçinmemek, münakaşa ve kavga etmemek, ayıp ve kusurlarını görmemezlikten gelmek ve kardeşlerle sohbet etmenin edeplerindendir. Daima bu kardeşlerin kalplerini muhafaza etmelidir. Onların iyiliğini kötü gördükleri, beğenmedikleri şeylerde görse de onların kötü gördükleri şeyi işlemekten sakınmak uygun olur. Bu kardeşlerden birine kalbinde kin ve düşmanlık beslemek layık değildir. Kardeşlerinden biri ona gücense, gücenmesi giderilinceye kadar onun ahlakıyla ahlaklanmalı, meşrebince gitmeli. Eğer bu şekilde gidilmezse hatırı kazanıncaya kadar ona ihsan ve tevazu artırmalıdır. Bu yoldaki kardeşlerinin birisi tarafından ayıplansa, gıybet edilse veya bir başka sebeple kalbi kırılsa, gönlünden elem ve keder duysa bunu açığa vurmamalı, kendini ayıplandığı şeyin karşısında görmemelidir. Yabancılarla sohbet. Yabancılarla sohbet, arkadaşlık etmenin edeplerinin sırrını korumalı. Yabancılara şefkat ve merhamet nazarıyla bakmalı, mallarını onlara teslim etmeli. Yabancılara, yani tarikat kardeşi olmayanlara, yani yabancı dediği tarikat kardeşi olmayanlara ki İslam kardeşidir ki zaten tarikatın hükümlerini aşmamalı, kötü huylarına sabretmeli, onlarla çok görüşmemeli, kendini onlardan üstün görmeyip onlar Müslümandır, kusurlarını Allah-u Teala affeder demelidir. Kendisi için de çok sıkıştıracağını küçük ve ehemmiyet şeylerden, küçük ve büyük günahlardan hesaba çekilip sorumlu tutulacağını, Allah-u Teala'nın alimlerden meydana gelince affetmediğini, günahların benzeri cahillerin meydana gelince affeder, avamın kabahat ve kusurlarından dolayı gam, gussası olmadığından seçilmişlerin ve korku ve tehlikelerde olduklarını düşünmelidir. Zenginlerle sohbet, zenginlere tamah etmemeli, onlara karşı ihtiyatsız görünmeli, zenginlere elindeki maldan ötürü yanaşmamalı, hepsini kalbinden çıkarmalı, onların verdiklerine ve insanlarına karşı alçalmamalı, kendini küçültmemeli, onlara tevazu etmekten dinini korumalıdır zenginlerden. Bunlar edeptendir. Nitekim hadis-i şerifte zenginliğinden dolayı tevazu edenin dininin üçte biri Dinin üçte ikisi gider. Allah muhafaza. Buyurun, dine noksan getirecek iş ve hareketlerden, dinde yara açacak, dinin emir ve yasaklarından bozacak, mal ve para parlaklığı iman nurunu söndürecek insanların sohbet ve yakınlığından Allah-u Teala'ya sığınırım. Hadis-i şerifte şu kadar var ki yolculukta, mescitte, otelde ya toplantı yerlerinde insanlarla görüşürse güzel huylu olmalıdır buyuruldu. Bu hadis-i şerif zenginleri ve fakirleri kapsamaktadır. Kendini zenginden üstün görmek doğru değildir. Bilakis nefsinin kibir ve gururlarından kurtulması için bütün insanları kendinden iyi düşünmelidir. Bütün insanları kendinden iyi düşünmelidir. Kendisi için fakirlik faziletini istememelidir. Dünya ve ahirette kıymet ve derecesi olduğunu inanmamalı. Kendinden kadri kıymet görmemelidir. Nitekim kendini kıymetli ve yüksek gören için kıymet ve derece yoktur denmiştir. Zenginin edebi ise fakire ihsan etmesidir. Bu ihsan da zenginin hamiyet ve mürüvvet kesen parayı çıkarıp fakire vermeli. Fakiri kendi yerine koyup mal ve para kaygısından kurtulmalıdır. Fakirin de edebi zengini görünce çıkarıp gönlün zenginlerinin mallarından hatta bütün dünya ve ahirette azat ve boş olmasıdır. Fakir Allah-u Teala'nın gayrı bir şeye gönül, Allah-u Teala'dan gayrı bir şeye gönül vermemeli, kalbini hepsinden temizlemelidir. Sonra kalbinin Rabbi ile dolu olmasını gözetmelidir. Ondan başka için vücut, hareket, kuvvet kalmamalıdır. Böyle olunca Allah-u Teala'nın fadlı ona yetişir, zorluk ve zahmet çekmeden zenginlik ele geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Ali İmran ayet 8. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma, katından bize rahmet bağışla, muhakkak ki lütfu en bol olan sensin. Amin. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ey sadakallahu lazim. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara suresi ayet 250. Rabbimizin ikaz mahiyetindeki ayetlerinden insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Ankebut suresi ayet 2. Yine Rabbimiz insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır?
Kıyamet Suresi ayet 36 yine Rabbimizin çok önemli ikaz ayetlerinden, bela ve musibetler gelmeden önce istiğfar ederlerken, bağış yani Rablerinden bağışlanma dilerlerken Allah-u Teala Celle Celaluhu onlara azap edici değildir. Enfal suresi ayet 30, yani bil estağfur, yani seherlerde istiğfar edersek Rabbimiz bize azap etmeyeceğini beyan buyuruyor. İnşallah seherlerde kalkıp Rabbimize tövbe istiğfar edelim. Musa Aleyhisselam'ın duası sohbetimizi bitirelim inşallah. Ya Rabbi, içimizdeki bazı beyinsizler yani akılsızlar yüzünden bizi helak eyleme, bize azap ve gazap eyleme. Amin ya mu'in. Araf suresi ayet 155. Ve sallallahu teala seyyidina Muhammedin nurin nur subhanel melikil kadiril azizil gafur. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha'te ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu lazım. Ya Rabbi ya Rabbil alemin ve ya hayran nazirin ve erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz bu sohbeti, bu sohbette okumuş olduğumuz ayeti kerime ve hadis-i şerifleri, yapmış olduğumuz duaları ve getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetine, izzetine kabul, makbul ve karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela ve bizzat Hace-i Kainat, Hace Fahri Alem, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak azileti mübarek ruhu şerifleriyle yine hasratan Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhim mübarek ruhlarına.
Enbiya-i Azam aleyhissalatu vesselam, al ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşayih-i zevil ikram kaddesallahu esrarahum hazaratının ervahı tayyibeleriyle bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'den itibaren hayattaki bütün silsiletü zeheb, altın silsiledeki üstadlarımızın mübarek ruhlarına, hayattaki mürşid-i kamillerimizin ruhaniyeti aliyelerine hediyeten vasıta Seyyid-i Şühedalar Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüm Efendilerimize il birlikte bütün İslam şühedasının beldemizdeki şehitlerin Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Suriye, Lübnan'da, Pakistan, Afganistan'da, Arakan, Myanmar'da, dünyanın her birinin şehit olan kardeşlerinin ruhlarıyla Türkiye'mizde terör örgütlerine karşı mücadele ederken şehit düşen asker, polis, güvenlik görevlilerimizin ruhlarına, 15 Temmuz şehitlerimizin ruhlarına, İstiklal Harbi şehitlerin ruhlarına hediye eden vazen, ahirete irtihal eden anne, baba ve akrabaya talukatlarımızın bugün vefat yıl dönümü olan hasreten rahmetli annem Hacı Ayşe Özdemir'in ruhlarına hediyeden vasıtaten, Ümmeti Muhammed'in ahirete irtihal eden derinin cümlesinin ruhlarına Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kafi ehli İslam ve ehli imanın ervahına, beldemizin zahir ve batın sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediyeten vazaten, yine hasaten hayırların refi, şerlerin defi için bilhassa Allah rızası için amin, amin, bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.